Dünyanın dönüşü bir dakikalığına dursaydı ne olurdu?
Durdurun dünyayı, başım dönüyor diyenleri duyan yer küremiz kendi etrafında dönmeyi bir dakikalığına bıraksaydı ne olurdu? Çok değil, sadece bir dakika duracak, sonra her zamanki gibi bir günde bir tur atacak şekilde batıdan doğuya doğru dönmeye devam edecek. Döndüğünü bile hissetmiyoruz, dursa farkına varır mıydık acaba diyorsanız fena halde yanılıyorsunuz. Başımıza gelecekleri öğrenmek ister misiniz? Öncelikle böyle ani bir dur- durma bizi, sadece bizi mi, kedileri, köpekleri, kuşları, otomobilleri, hatta evleri bile yerimizden kilometrelerce öteye savururdu. Çünkü dünyanın kendi çevresindeki dönüş hızı biz farkına varmasak da çok büyüktür. Saatte bin altı yüz yetmiş kilometre. Bu yüzden dünyanın birden durması yeryüzündeki her şeyin üzerinde bu hızla giden bir otomobilin aniden frene basması gibi bir etki yaratacaktır. Bu hızla savrulunca acaba uzaya fırlar mıyız diye de umutlanmayın. Çünkü her şeyi darmadağın etmeye yetse bile yer çekimini yenmeye yetecek bir hız değil bu. Bu ani duruşun başka ilginç etkileri de atmosfer ve okyanuslar üzerinde görülür. Atmosfer de dünyanın bir parçası gibi ve dünya ile aynı hızda hareket ettiği için dünya durunca bizim gibi yapardı. Yani saatte bin altı yüz yetmiş kilometre hızla ilerlemeye devam ederdi. Bu da saatte bin altı yüz yetmiş kilometre hızla esen rüzgarların bir dakika boyunca esip durması anlamına gelir. Yer kabuğunu bile aşındıracak bu hız hayatta kalanlara oldukça zor anlar yaşatırdı herhalde. Yeryüzündeki denizlerin ve okyanusların dağılımı da aslında dünyanın dönüşüne sıkı sıkıya bağlıdır. Çünkü yer küre yine günlük dönüşü nedeniyle kutuplardan basık ekvator çevresinde çıkıntılı bir küredir. Suyun akışkanlığı dünyanın dönüşü sırasında deniz sularının ekvatora doğru birikmesine neden olur. Tıpkı bir mutfak robotunun içinde dönen sebzelerin plastik kabın kenarlarına savrulması gibi, nasıl ki sebzeler robotu kapatınca kabın dibine dökülüyorsa, dünya durunca deniz suları da kutuplara doğru çekilirdi. Ekvator civarında dağlar ortaya çıkardı. Önceden kaya parçası olan yerleri su basardı. Sadece bir dakika sürseydi bile suların böylesine yer değiştirmesi tam bir felaket olurdu. Herhalde şimdi, oh iyi ki dünya dönüyor diyorsunuzdur. Yok, eğer bu fikir hoşunuza gittiyse bir de şöyle düşünün. Ya dünyanın durduğu süre daha uzun olsaydı, mesela birkaç saat, hatta birkaç gün ya da birkaç ay. Dünya ya da dünya hiç dönmemek üzere dursaydı acaba ne olurdu?